Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi kendi çatımızdayız. Yine kendi mekanımızdayız. Bu sefer baskalarımızı da saldık. Kuşları karıştırdık. Akşamüstleri dedik böyle yapalım. Şimdi onlara birazcık yem verdim videoyu başlatmadan önce. Biraz ötü, şimdi birazdan ötmeye başlarlar. Evet, bangolar başladı keyfe. Hoşuma gidiyor böyle kuşlar ötünce, bilmiyorum sizin de aynı mı? Bana mı öyle ya da? Gördüğünüz gibi çıldırıyorlar şu anda. Birazdan şimdi yemeği iyice şey yapsınlar. Şu yem dalgası bitsin, izleyin. Karakanadımız nerede bu arada? Karakanat alıştı. İzmir'den Yağız diye bir kardeşim yazmış. Selam olsun ona da. Abi erkeği var bende, sana vereyim yazmış. İzmir'e gidersem ondan da erkeğini alacağım. Karakanadın. Onlara da iş yapacağım. Kaçmazsa tabii ki, o ara biri yakalamazsa. Yakalanma ihtimali yüksek o kuş. Bu da tamamının uçuşu. Bahane arıyorlar uçmak için. Yemi yediler ya, baba, hepsi bir yere atacak bak şimdi. Gel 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 buraya gel buraya buraya. Zorla uçuyorlar. Tosun gibi oldular. Aa, binaların içlerine düşecekler neredeyse. Evet. Şu baskı bangoda şu döner işi çok sıkıntı ya. Dönere giriyorlar ya. Baskılar daha tok. Babam bakıyor baskalara. Baskalar var ya, bundan sonra sırtı yere gelmez abi, ben size söyleyeyim. Babam onları şey gibi bakar, topaç gibi bakar. Evet, gördüğünüz gibi kuşlarımız burada yani. Şu havalırsınız, şu kümesi yerinde bir değiştireyim var ya, efsane olacak ya. Bayağı çok kuşumuz var ha bu arada. Şöyle bir çekeyim. Yani Angola sadece Bangola salınca şey gözüküyor ama şu bango neye bakıyor acaba? Uçak varmış tepede. Şimdi ötmeyi izleyin arkadaşlar. Şimdi yemi yediler. Ötme faslı başlıyor. Evet. Arap Dolapçı yine orada mayıntayı götürüyor kırmızı kanadı. Keyfi yerinde. Yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Beni kırmamışsınız, yorum yazmışsınız. Allah sizden razı olsun. Başka ne diyeyim yani. Bugün de Ramazan'ın ilk günü. Herkese hayırlı Ramazanlar. Umarım Allah tuttuğunuz oruçları kabul eder. Ee, ilk gün biraz zor. Akşam kalkıp kuzu yiyip de gündüz ben hiç acıkmadım deyip sadece sigara vurdu diyen arkadaş sana da selam olsun. Oğlum ben sigara var ya serbest olsun. Ömür boyu oruç tutarım diyen arkadaş sana da selam olsun.
Ramazan'da on kilo verdim diyen arkadaş sana da selam olsun. Bunlar Ramazan'ın klişeleri arkadaşlar. Bunu çok kişiden etrafınızdan, yanınızdan, sağınızdan, solunuzdan duyarsınız ya bunları. Özellikle şu laf çok hoş ya. Sigara serbest olsun, ömür boyu oruç tutarım. Lan bırak. Şimdi sakın altına gelip de abi harbiden de öyle ya da Hakan gerçekten de öyle bak falan yazmayın ha. Çok büyük klişe o. Şimdi bangoları niye karıştırdım diye diyeceksiniz. Baskalarını merak ettim. Görmüyorum kaç gündür. Dedim bir açayım. Akşam saati. Güzel. Şurada iftara kalmış on beş yirmi dakika. Dedim hem kuşlarımla zaman geçireyim. Hem de onların ötüşleri falan falan bana çok mutluluk veriyor. Bilmiyorum size ne kadar veriyor. Ama hala yem der. Şuraya bakar mısın ya? Kargalardan nereden nereye geldik arkadaşlar. Yani bu bile bir başarı. Şimdi o kümesi oradan alayım bakayım arkadaşlar. Duvardan başka çıkacak bir yeriniz kalacak mı? O kümesi oradan ben bir alayım. Şimdi gelse bir tane dönek böyle pat diye düşürsek. Ne tatlı olur değil mi? Üf, tadından yenmez ha. Evet. Karınlar biraz doyunca. Baska zaten tok. Babam sağ olsun baskaları yem delisi etmiş. Çatımız açılacak bayağı ya. Şurayı açtığımız zaman var ya, efsane olacak. Yani eski düzene devam. Ne yapıyorsun lan sen? Çakal. Kuşlar beni oraya çıkarak oraya çıkarak tehdit ediyorlar ya. Ne dediniz? Hepsini mi kaldır? Sanki duydum sizi ha. Kaldırdım. Küçük yavrular var ya. Onlar şimdi şimdi havayı çekeceğim. Havayı niye çekmiyorsun diye. Kuşlar tok, çok zorlamak istemiyorum. Bayağı var uçanımız ya. He? Birbirlerine çarpıyor şerefsizler tokluktan. Çağırayım da gelsinler. Rüzgar da bir tuhaf rüzgar var ya havada. Kuşlar çok değişik uçuyor. Gel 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 gel. Dökülecek yer arıyorlar. Buraya dökülsünler bari. Bir sen eskimezsin, bir sen Keriman. Şuraya.
Maşallahınızı alırım. Arkadaşlar yorumlarda destek olmaya devam. Bazı kardeşlerim sadece yorum olsun diye yazmış. Abilerime zaten hiçbir şey söylemiyorum. Abilerimden Allah razı olsun. Yorumumuzu, beğenimizi eksik etmiyor. Hani videoda durup iki üç saniye bir beğeni, bir yorum atabilirsiniz. Ne yazacağım diye düşünmeyin. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Destek amaçlı yazarsanız sevinirim. Hafta sonu Arda'nın oraya gideceğim. Bir kardeşim ısrarla Arda Arda kümes diyor. Onu blok şeklinde yaparız. Arda ile beraber gideriz oraya. Arda'nın oraya gideceğim. Arda'nın oraya çekeceğim. Bakalım başka bir yer ayarlayabilirsek oraya da gideriz. Güzel videolar çekeceğiz. Güzel içerikler yapacağız. Bak çok kızgın ya. He, yavru olayını sordum. Yavru olayını size. Ee, bazı ustalar şey yazmış. Hiç yavru işine girme. Ee, ama çoğunluk yavru al demiş. Benim de kafamda <laughs> yani benim niyetimi soruyorsanız yavru almayı düşünüyorum. Ya şimdi bunların arasında el ayağı düzgünlerden yavru almak var. Bir arkadaşım öyle yazmış. Mantıklı. Ama ben diyorum ki ya bir salayım böyle bir. Hepsi bir yavrulasın. Kasa koysam var ya. Hani böyle postaların dişisini erkeğini ayırıyorlar. Aylar sonra bir araya koyuyorlar ya. Çıldırıyor erkek. Kasa koysam var ya hemen iki haftada var ya patı patı yumurtlayacak hepsi. Hayvan yumurtaya kovalıyor. Folluk yok. Yere yer yapıyor. Ben bozuyorum. Niye bozuyorum? Çünkü yani ya yavru kuşun da şeyi kötü arkadaşlar. Yavruyla beraber çiçek hastalığı geliyor. Yavru büyüyor. Belli bir zaman sonra kayboluyor. Ya da ölüyor. Ama yani kafamda şey de yok değil. Hani bir yirmi otuz tane yavru alayım. Düşünsenize yüz tane bango uçurdum. Kendi yavrum da benim kolay kolay bir yere gitmez. Kaçan da gider. Güzel güzel uçurayım onları. Bakalım havalar ısınsın, şu kümesin yerini benim değiştireyim. Arda da gelsin, Arda ile bir konuşayım. Arda ile beraber bir şeyler yapacak. Ya sizin kuşlarınız da böyle mi? Dünyayı veriyorum yine yem istiyorlar ya. Çok enteresan bir millet bunlar ya. Vallahi bak videoya başlamadan önce yani ötüşlerini izleyin diye yem attım, yedirdim. Hala yem arıyorlar ya. Değişik hayvanlar ya, çözemedim. Ama kuş cinsi, kuş milletinin şeyi böyle yani. Yiyip sıçtıkları için. Mangolar da bunlarla beraber açınca şey gibi değil mi? Sanki hiç belli olmuyorlar gibi. Ama yani bizim eski izleyiciler bilir. O kargaları hatırlayın. Bir gözünüzü şöyle bir kapatın otuz saniye. Şş, kargaları hatırladınız mı? <laughs> Lan onlar neydi ya? Allah'ım yarabbim. Yıllarca onlara baktık.
Onlardan sonra bir de bir de arkaya kaçtığı zamanları hatırlayan varmış şu binanın arkasına. Gel geri gelmez, git gitmez, uç uçmaz. Ay. Sen böyle buradan sopa alacaksın da kuşlar uçacak. Tarihe geçti ya. Neyse en azından bunu başarabildiğimizi hepinize gösterdik. Herkese gösterdik daha doğrusu. Ee, dediğim gibi herkese hayırlı iftarlar. İftardan sonra bu videoya denk gelecek arkadaşlar güzel böyle bir keyif yaparlar en azından. Sizleri seviyoruz. Hafta sonu canlı yayın açacağım inşallah. Aksilik olmazsa. Orada da buluşuruz. Orada da görüşürüz. Sizleri seviyoruz. İyi ki bizlerlesiniz. İyi ki varsınız. Dediğim gibi yorum olayını atlamayalım. Lütfen rica ediyorum. Yani videoyu açıp sonradan da bize denk gelsen, keşfetten de bize denk gelsen mutlaka yorum yaz. Aramızda yeni kardeşlerim, yeni abilerimi görüyorum. Yeni gelen herkese hoş geldin. Eskilere saygılar. Öpüyorum sizi. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.